Merhaba arkadaşlar, Öğretmen T V'ye hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi ikinci sınıf ikinci dönem derslerinden birisi olan İlk Yardım ve Acil Yardım Hizmetleri dersimizin yedinci ünitesiyle tekrar birlikteyiz. yedinci ünitede yaralanmalarda ilk yardım konusunun önemli noktalarını sizler için topladım. Birinci maddeyle başlayacak olursak, dünyada ve Türkiye'de yaralanmalar çocuklarda ve kırk beş yaş altı yetişkinlerde ölüm nedenleri arasında ilk sıralarda yer alır. İkide yaranın tanımını yapacağım, zaten ünitemizde yarayla alakalı gördüğünüz üzere. Üçüncü madde ise yaralanmanın tanımı olacak. En temel tanımlarıdır bunlar. Yaranın ünitenin sonuna doğru aynı, e, sonuca çıkan ufak farklı bir tanımını daha yapacağım. Önemlidir sınav için yaranın tanımı, özellikle dikkat etmenizde fayda var. Yara, bir travma sonucu canlı dokunun bütünlüğünün bozulması anlamına gelir. Yaralanma ise bir travmanın oluşturduğu etkiye bağlı olarak deri veya deri altı dokularının bütünlüğünün bozulmasına denir arkadaşlar. Dördüncü maddede bedende yaralanmalara yol açan nedenleri beş grup halinde toparlayacağız. Öncelikle fiziksel nedenlerle başlayalım. Nedir bedende yaralanmalara yol açan fiziksel nedenler? Isı, radyasyon, elektrik enerjisi ve travma olarak sayılabilir genel adlarıyla. Kimyasal nedenler ise asit, alkali, irite edici gazlar olarak ifade edilebilir. Biyolojik nedenler olarak ise mikroorganizmalar, hipoksi, anoksi ve yaşlılığı söyleyebiliriz. Çevresel nedenler için ise güvensiz çevre koşulları, yasal düzenlemelerde yetersizlik, yasaların uygulanması ve denetiminde yetersizlik, tehlikeli davranışlara özendirici etkenler sayılabilir. Son olarak bedende yaralanmalara yol açan kişisel nedenler ise stres, riskli davranışlar, merak keşif davranışlar risklidir. Ee, yaralanmalara sebebiyet vermesi açısından. Eğitimsizlik, acemilik, psikolojik uyumsuzluk, yorgunluk, ilaç veya madde kullanımı ve kişisel koruyucu kullanmama belli başlı kişisel nedenlerdir bedende yaralanmalara yol açan arkadaşlar. beş grup halinde topladık farkındaysanız. Fiziksel nedenler, kimyasal nedenler, biyolojik, çevresel ve kişisel nedenler olarak.
Yarayla devam edelim biraz daha. Ee, yara açık yara ve kapalı yara olarak iki gruba ayrılıyor arkadaşlar. Açık yara ise kendi içerisinde kesik yaraları, yırtılma yaraları, kopma yaraları ve delinme yaraları şeklinde gruplanabilir. Yan tarafta gördüğünüz bölümde ise açık yara ile ilgili ilk yapılması gereken belli başlı e, not, önemli noktaların en önemli gördüklerime değindim. E, hemen yüz on iki aranır. Hepimizin bildiği gibi yaralı bölge kalp seviyesinin üzerinde tutulur. Unutmayalım bunu, ilk yardım için çok önemlidir. Kopan bir parça var ise açık yarada direkt buz içerisine koyulmamalıdır o kopan parça arkadaşlar. Bu da önemli. Ve kanama var ise yara kenarlarına basınç uygulanır. Bunlar açık yara için en önemli noktalar. Kapalı yaralar ise kendi arasında gruplanıyor yine. Kontüzyonla başlayalım. Künt bir travma sonucu görülen yaralanmadır kontüzyon. Hematom ise mekanik bir zorlanma sonucu kanın damar dışına çıkarak yumuşak dokular arasında birikmesi ile oluşur. Burkulma da yine kapalı yara olarak sayılıyor. Eklem ligamentlerinde ve kapsülünde oluşan zedelenmelerdir. Bül ise interstisyel aralıkta sıvı birikmesidir. Bül yanıklar, donmalar ve benzeri durumlarda oluşabilir arkadaşlar. Kapalı yaralanmalarda bu şekilde kendi içinde kontüzyon, hematom, burkulma ve bül olarak ayrılıyor dörde. Açık yaralar da dörde ayrılıyordu. Kesik yaraları, yırtılma yaraları, kopma yaraları ve delinme yaraları. Yedinci maddeye geçmeden önce kapalı yara ile ilgili de belirtmek istediğim birkaç önemli nokta daha var. Yaralının yaşam bulguları değerlendirilir. Hatırlayacağınız üzere ilk yardımın C, A, B'si önemliydi. Buna yaşam bulgusu değerlendirilmesi deniyordu. C harfi öncelikle dolaşımın kontrol edilmesi, A havayolu desteği ve B ise solunum kontrolüydü arkadaşlar. Desteğinden ziyade bunlar öncelikle yapılması gereken kontroldü. Genç dönemde ilk yirmi dört saatten geç dönemde yani ilk yirmi dört saatten sonra sıcak uygulama yapılır. Bunlar kapalı yaralar için geçerlidir. Bu uygulama ise kan damarlarının genişlemesini sağlayarak doku iyileşmesini hızlandırır. Yedinci maddeyle devam ediyorum. Belirti olmaksızın travma şüphesi olan veya bilinci kapalı tüm hasta veya yaralılarda baş ve omurga yaralanması olduğu varsayılmalıdır.
Sekizinci madde. Burun veya kulaktan gelen berrak veya kanlı sıvı, beyin omurilik sıvısı ise akışı engellenmeye çalışılmaz arkadaşlar. Bu da yine önemli bir ilk yardım bilgisidir. dokuz. Göz yaralanmaları gözün dış katmanları ile sınırlı göz dışı yaralanmaları şeklinde görülebileceği gibi göz içi yaralanmaları şeklinde de gerçekleşebilir. Onuncu madde. Gözde kimyasal yanık söz konusu olduğunda tek ve acil müdahale yıkamadır arkadaşlar. on birinci maddeyle devam ediyorum. Bu da yine göz ile alakalı, e, fakat yaralanmalarda vücudumuzun neresine bir cisim batarsa batsın çıkarılmaması gerçekten etkili, önemli ve doğru olandır. Bu göz içinde geçerlidir. Batan cisimler çıkarılmaz, sabitlenir. Ee, üzeri koni biçiminde bir malzeme veya bardak ile kapatılır eğer bu durum gözde söz konusu ise. on iki. Yüz bölgesi damar açısından çok zengin bir bölge olduğundan bu bölgedeki en ufak bir yaralanma bile aşırı kanamaya neden olabilir. on üç. Göğüste saplanmış bir cisim varsa kesinlikle çıkarılmaz arkadaşlar. Temiz bezlerle sabitlenir ve acil yardım o şekilde gerçekleştirilir. on dört. Açık yara vücut eksenine paralel ise hasta veya yaralının bacakları uzatılarak, dik ise dizlerin altı desteklenerek yaralı bacaklar bükülmüş olarak yatırılır. Ee, şimdi vücut eksenine paralel ise hasta veya yaralının bacakları uzatıldığında orada bir gerginlik olacağı için mesela bunun karın bölgesinde olduğunu düşünelim. Dolayısıyla gerilerek yaranın bir nebze olsun kapalı durmasını sağlayacaktır. Eğer vücut eksenine dik ise de o zaman ayakları bükülmüş olarak toplandığında yine karın bölgesinde olduğunu düşünelim. Yaranın biraz bir nebze olsun kapanabilmesini sağlayacağı için bu uygulama da çok önemlidir ilk yardım için. Yaralanmalarda en tehlikeli etken tetanoz mikrobudur. Yaralanmalarda mutlaka tetanoz aşısı yapılmalıdır arkadaşlar. Unutmayalım bunu da, önemli bir bilgi yıldızına ekliyorum. Trafik kazası geçiren bir yaralıda burun veya kulaktan kan veya açık renk bir sıvı gelmesi Videonun başında da belirtmiştik benzer bilgiyi. Kafatası ve omurga yaralanması olduğunu düşündürmelidir. Yine önemli bir bilgi, bu da yıldızını ekliyorum. on sekiz. Kafatası ve omurga yaralanmalarında hasta hiçbir şekilde hareket ettirilmez. Çok önemlidir arkadaşlar. Herhangi bir tehlike söz konusu ise vücut ekseni bozulmadan düz pozisyonda sürüklenir. Bu da kafatası ve omurga yaralanmaları için can kurtarıcı bir ilk yardım. on dokuz. Delici göğüs yaralanmalarında yaranın üzeri hava geçirmeyen malzeme ile üç tarafı kapalı, dikkat edelim buna, bir tarafı açık şekilde kapatılır. Eğer delici bir göğüs yaralanması söz konusuysa hava geçirmeyen malzeme ile üç tarafı kapalı, bir tarafı açık şekilde kapatılır. Yıldızlı önemli bir bilgi. yirmi. Bıçak, çakı, şiş, kırık cam, kurşun ve benzeri aletlerle oluşan yaralar delici yaralar içerisine girer arkadaşlar. Yine önemli, yıldızını ekledim. yirmi bir. Üzerinden on iki saat geçmiş yaralar, unutmayalım ki enfekte yara olarak değerlendirilir. Yine sınav için oldukça önemli bir bilgiydi. Videonun başında yaranın bir tanımını daha yapacağımı söylemiştim ama tabii ikisi aşağı yukarı aynı tanımlar zaten. Yaranın tanımı da sınav için oldukça önemli. Bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulmasına yara diyoruz. Yine yıldızını ekliyorum. yirmi üçüncü maddeyle devam edelim. Bu ünitemizin son maddesidir arkadaşlar. Önemli bir maddedir yine. O yüzden yıldızını ekleyerek devam ediyorum. Karın yaralanmalarında ilk yardım. Ee, öncelikle tabii ki bilinç kontrolü ve ardından, e, ilk yardımın C A B'si geliyor. Ve tabii ki yüz on iki aranır. Açık yara vücuda paralel ise bacaklar uzatılır, sırt üstü yatırılır, dik ise bacaklar bükülü yatırılır. Zaten bunu az önce de önemli nokta olarak belirtmiştik. Karın bölgesi yaralanmaları için özellikle. Dışarı çıkan organlar var ise içeri sokulmaya çalışılmaz. Yine önemli bir bilgi. Çıkan organların üzeri, eğer dışarı çıkan bir organ var ise ılık su ile ıslatılmış temiz bir bez ile örtülür. Diğer önemli bir madde, ıslak bezin üzeri temiz, hava geçirmeyen özellikte naylon poşet, alüminyum folyo ve benzeri malzeme ile kapatılarak Hava ile temas etmeyecek şekilde dört kenarı da bantla sabitlenir arkadaşlar. Bunun yapılmasının sebebi içerisinde ıslattığımız bez dışarıya örttüğümüz hava almasını e, engelleyecek e, bir poşet ya da folyo sayesinde ıslak kalacaktır. Bezin ıslak kalması demek organlarında kurumadan ıslak kalması demektir ilk müdahalede. Karında bir batık cisim varsa zaten bildiğimiz gibi kesinlikle ve kesinlikle çıkarılmaz ilk yardımda. Ve ağızdan yiyecek ya da içecek verilmez. Bir karın yaralanması söz konusuysa son derece önemlidir. Ağızdan yiyecek ve içecek verilmez. Ve son olarak da tıbbi yardım gelinceye kadar yaşam bulguları yani e, ilk yardımın C H B'si izlenmeye devam edilir arkadaşlar. Dersimizin yedinci ünitesi de bu şekildeydi. Bir başka derste buluşmak üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.